Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Bu haftanın son videosunu çekiyorum. altıncı videoyu. Toplamda da on sekiz tane hissenin grafiğini çizmiş olduk sizlerle beraber. Evet, Select'le devam ediyoruz. Selçuk Eczacı Deposu. Selçuk Eczacı Deposu'na iki ay önce bakmışız. iki ay önce baktığımızda grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Gördüğünüz gibi buradaki destek ve direnç arasında gidip gelmiş. Daha sonra tepkiyle yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Buradaki dirençten aşağı tepkiyle düşüşe geçmiş. Tekrar destekten yukarı yönlü hareketini yapmış ve tam dirençte bir kapanış yapmış. Hemen fiyatlarımızı şöyle görünür hale getiriyorum. on altı kırk dokuz, bakın kapanışı da on altı kırk dokuzdan yapmış. on altı kırk dokuz üzerinde kapanış yapması lazım. on altı kırk dokuz üzerinde kapanış yaparsa gitmek isteyeceği hedef ilkten on sekiz yirmi üç olarak karşımıza çıkıyor. on sekiz yirmi üç üzerinde kapanışlar yaparsa ikinci hedefi yaklaşık yirmi iki doksanlar olarak karşımıza çıkıyor ki bu en yüksek direnç noktalarından bir tanesi. Görmüş olduğu en yüksek hedefin trendi yirmi iki doksan olarak karşımıza çıkan yer. Eğer on altı kırk dokuz altı kapanışlar yaparsa on dört sıfır üçlere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Selçuk Eczacı Deposu'nun grafiğinde on dört sıfır üç altı kapanışlarda da dokuz on dokuzlara kadar bir geri çekilme olabilir diyor grafikte. Evet, Trend Gayrimenkul ile devam ediyoruz. Trend Gayrimenkul'e beş Eylül iki bin yirmi birde bakmışız. Yaklaşık dokuz ay önce. dokuz ay önceki bakmış olduğumuz grafikte bakın bu koyu mavi çizgileri yeni çizdim ama ona rağmen bakın burada görüyor musunuz? Dirence gelmiş, direnç altı kapanış yapmış, direnci aşamamış. Burada da direnci aşamamış. Hep direnç altı kapanışlar yapmış. E, tabi burada Eylül ayında baktığımızda e, yükseliş yönüne göre çizmişiz. Grafiklerini ona göre belirlemişiz. Ancak e, grafiği güncellediğimizde burası da bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani şunu da silelim.
Evet. Eski trend çizgilerinde herhangi bir bozulma yok. E, baktığımız zaman kapanışı sekiz on sekizden yapmış. En yüksekte sekiz kırkı görmüş, mumunu atmış. sekiz kırk bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. sekiz kırkı geçerse ilk gitmek isteyeceği yer sekiz seksen iki olarak karşımıza çıkıyor. sekiz seksen ikide geçerse dokuz altmış dört ve on bir on altılara kadar bir yükseleni olabilirmiş gibi görünüyor. Trend gayrimenkulün hemen hemen aynı yerlere hedef olarak geliyor. Bunu silebiliriz. Eğer sekiz kırkın altında kapanışlar yaparsa yedi yirmi üç, yedi yirmi üçün altında kapanışlar yaparsa altı on sekizlere kadar bir desteği varmış gibi görünüyor. Hatta altı yirmi diyelim. Trend gayrimenkulün. Evet, bunda da söyleyeceklerimiz bu kadar. Yukarı yönlü hareketini yapmış. Ee, yalnız alıcılı ama hacimsiz bir kapanış yapmış. Umarım direnci geçer diyebiliriz. Yataş'la devam ediyoruz. Yataş'a baktığımız zaman yaklaşık yedi ay önce bakmışız. yedi ay önce baktığımız grafikte herhangi bir bozulma yok. Bakın burada düşeni çizmişiz. Bu düşenin üstüne kendini attığı zaman yükseliş trendine girmiş. Buradaki trendle buradaki dirence kadar gelmeye çalışmış. Fakat daha sonra tekrar düşüşe geçmiş. Düşüşe geçince burası bir direnç noktası haline gelmiş ve bu direnç noktasını halihazırda geçememiş. Evet, şöyle uzaktan bakacak olursak bu direnç noktası geçilebilirliğini koruyor şu anda. Hemen fiyat güncellemelerimizi yapalım. Bakın en yüksek on beş sıfır dördü görmüş. on beş sıfır dörtte bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer on beş sıfır dördü geçerse gitmek isteyeceği nokta yaklaşık on yedi elli civarları olarak karşımıza çıkıyor. on beş sıfır dört altı kapanış yaparsa e, ilk desteği on dört otuz beş olarak karşımıza çıkıyor. on dört otuz beş altı kapanışlarda da on üç kırk dokuzlara kadar bir geri çekilme olabilir diyor Yataş'ın grafiğinde. Evet, o da e, satıcılı düşüşlü bir izlenim çizmiş kapanışta. Evet, önümüzdeki haftalarda kazançlarınızın bol olması, bol olması ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.